Bize gel Sabri Bey. Orada oturulur mu? Çok üzülüyorum vallahi.
Sağ ol evladım, iyiyim, üzülme.
Vallahi hiç böyle olmuyor. Gel bize, başım üstüne.
Evladım iyiyim diyorum, bir şey istersen söylerim.
Açtı mı, açtı mı?
Sana ne be adam?
He. Laf olsun da konuşsun işte. Te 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 te. Anam katil geldi.
Pencereden bakmıyor, yollara çıkmıyorsun. Seni görmem.
Ay o ne? Ay!
Yok bir şey anne, bizim horozcu.
Patlasın aklımı aldı.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Cafer!
Buyurun.
Vay efendim, nasılsın hakim bey?
İyi akşamlar.
Hürmet ederim teyzeciğim.
Sağ ol evladım.
Kabaklar nasıldı ama sayın müdürüm?
Müdürlüğü bıraktım.
Ben kabakları sordum.
Ha evet, kabaklar çok harikaydı.
Kızartmasını yaptı mı yenge hanım?
Kızartma maalesef, bizim evde kızartma yenmiyor.
Tüh! Üstüne bir de sarımsaklı yoğurt dökecektiniz ki onun.
Şimdi şunun gözünün üstüne bir tane vuracaksın ki.
He he de geç oğlum.
Hadi baba bin bin.
Nesi var sayın müdürümün?
Ya, son günlerde çok sinirli.
Allah Allah. Sayın müdürüm! Abim kabak mabak bir şeyler ihraç edelim diyor.
Ben o işleri bıraktım Yavuz Bey. Müdür de değilim artık.
Kıllaştı bu yine. Ne oluyor? Vatandaş ayaküstü hava mı? Kırarım burnunu şerefsizim. Sen kabaktan ne anlarsın? Ruhsuz! Bunun abi daha olgun adam. Kıl. Döverim ben bunu. Çok fena taktım bak.
Bırak Yavuz Bey, takma. Yarın gidiyorlar zaten.
Yarın döverim. Ben bunu durup durup döverim.
Tatilden dönsünler de öyle döversin.
Tatilde de döverim.
Kapat şunu. Hasta etti beni.
Cafer! Açtı mı?
Bağırıp durma Cemil Bey.
Allah kahretsin. Mahalleyi ayağa kaldırdı.
Ne oluyor?
Ayla Hanım adamı sokağa attı.
Ne demek? Olmaz öyle şey. Komşum doğru mu?
Evet efendim, maalesef.
Sen de orada öyle oturuyorsun ha?
Nereye gideyim?
E, bana gel dedim ama.
Aferin. Şerefsizim dağıtırım. Bana böyle bir şey yapsa bacağından asarım o kadını. Komşum kalk. Cafer açtı mı?
Yahu dur! Aa!
Komşum kalk. Bana gel. Dağ başında mıyız be ya? Erkek adam evinden atılır mı? Kalk. Cafer tut şunu. Buraya gel komşum. Bana gel. Ben öyle seni kuru kuru balkonda mı oturturum?
Çok teşekkür ederim Yavuz Bey. Elimi tutar mısınız?
Tutmaz mıyız komşum? Aman yavaş, bir yerini yırtma.
Sağ olun, sağ olun efendim. Bu iyiliğinizi hiç unutmayacağım.
Ne yaptık komşu? Ağlama. İçeride mi o şimdi?
İçeride. Öldürecek bu kadın beni Yavuz Bey, dayanamıyorum.
Ağlama komşu. İstersen kapıyı kırayım. Emrin olur.
Kırmayın. Kırmayın Yavuz Bey, sonra nasıl yaptırırım? Daha bu sabah entaresine yüz elli bin lira verdim. Ah bir de görseniz.
Sevim Hanım uzattı Sabri Bey. Yusuf Bey uzattı. <laughs>
Ağlama komşu. Uzatmış. Şerefsizim beni de ağlatacaksın. Yıkarım şimdi bu apartmanı be.
Yavuz Beyciğim. Bu kadın beni öldürecek.
Vatandaş zor durumda.
İyi yolculuklar.
Sana da canım. Fazla yorma kendini. Yorulduğun yerde bırak. Acelemiz yok.
Tabii canım, atlı mı kovalıyor arkamızdan?
Oh, hava ne kadar güzel, farkında mısın?
Evet Nazancığım, ben de şimdi onu düşünüyordum. Zehirleniyoruz şehirde.
Ne diyorum biliyor musun bazen?
Ne canım?
Şu İstanbul'dan uzaklaşsak.
Nereye gideceğiz Şükrücüğüm? Çocuğun okulu, Bilge.
Hepsi olur. Boğulacak gibiyim ben bu şehirde Nazan.
Tamam canım, senin yine göç zamanın geldi.
Baba, gazla biraz. Kaan'ı gibi gidiyoruz.
Sen uyumuyor musun oğlum?
Yok Şükrücüğüm, uyur mu? O daha neler soracak.
Hadi oğlum uyumana bak, yol uzun.
Tamam baba, siz de beni uyutmaya çalışıyorsunuz.
Ne yapmayı düşünüyorsun Şükrü?
Ne gibi?
İş olarak yani.
İş kolay canım.